Şimdi bir şey desem çok konuşuyor diyeceksin. Ama beni anlamalısın yenge. Seni her zaman ailenin büyüğü olarak gördüm. Nikat da benim kızım değil mi? O yüzden bugünkü ziyafette hiçbir şeyin eksik olmamasına özellikle dikkat ediyorum. Bu yüzden misafirlerimize yemekleri servis edeceğimiz tabaklar en iyisinden olmalı. En güzelinden olmalı. O yüzden senin onları seçmeni istedim.
Bunu bir hizmetçi bile yapabilir.
Bu doğru yenge ama hangi gümüşün en iyisi olduğunu, hangisinin bu özel ziyafete uygun olduğunu hizmetçi nereden bilsin değil mi? Bunu ancak ailenin bir büyüğü bilebilir değil mi? Baksana, bu işten ben de anlamıyorum. Sen seçsene.
Tamam. Kilere bakarım.
Hay Allah! Yenge, pastacıyla konuşmayı unuttum. Ah, sen tabakları seç, ben hemen geliyorum. Tamam mı?
Peki tamam, git.
Ben işimi bitirene kadar burada kalacaksın yenge. Çünkü kızımın mutluluğunun önündeki en büyük engel sensin.
Şöyle yapayım. Önce gidip şunu koyayım.
Bugün çok mutlu bir gün. Klarneti öyle bir çalın, davula öyle bir vurun ki diğer bütün sesleri bastırsın.
Ne oluyor? Kapıyı kim kilitlemiş?
Biri kapıyı açsın. Raşit! Kimse yok mu? Kapıyı açın. Kim kilitledi bunu? Raşit! Ayan! Şirin! Kimse yok mu?
Bayhan, teyzemle Necma'ya ne diyeceğimizi merak ediyordum. Mangalpur'da olanlarla ilgili.
Ne olmuş? Hiçbir şey olmadı.
Hadi ama Bayhan. Nasıl hiçbir şey olmadı dersin? Bu kadar üzücü bir olay oldu. İnsanlar canımızın peşindeydi, bizi öldürmek istediler. Sen de hiçbir şey olmadı diyorsun.
Hayır. Anneme bir şey söylememeliyiz. Yoksa yok yere endişelenir.
Peki ya diğer şey?
Diğer şey de ne?
Meryem'in evlenememesi yani.
Sen ondan mı bahsediyordun?
Sen ne sanmıştın ki?
Hiçbir şey.
Tamam.
Aslında düğünün gerçekleşmediğini söylemezler. Annem de öğrenemez. Biz de ona bahsetmeyiz.
Tamam. Yemeği ben koyarım.
Abi?
Ve aleykümselam.
Selamünaleyküm anne.
Şükürler olsun. İkiniz de döndünüz. Telefonlarınıza ulaşamadık. Çok endişelendik.
Evet, düğün nasıldı?
Ha, evet, eğlendiniz mi?
Hı hı.
Güzeldi.
Her şey yolunda mı Asaf?
Nikat?
Evet abi.
İmran neden hala gelmedi?
Bilmiyorum abi. Yakında burada olur.
Dikkatli ol Hümeyra.
Anne, yüzük ne için?
Bir şey değil. Hadi gel.
Annem neden bu yüzüğü getirdi? Yani yüzük Ayan için mi? Doğru şey mi düşünüyorum? Bu ziyafet yoksa Ayan'la nişanlanmam için mi yapılıyor? Anne, sen git, ben hemen geliyorum.
Nereye gidiyorsun?
İlaçlarımı almayı unutmuşum da. Sen git, ben bir dakikaya kadar gelirim.
Çabuk gel ama.
Tamam.
Ayan oğlum, sen hazır mısın?
Evet. Size hazır değilim gibi mi geliyor?
Gerçekten de hazırsın. Hem neden olmayasın ki? Bugün senin için çok özel bir gün. Bak Ayancım, artık sorumluluk sahibi olacaksın. O yüzden bunu içtenlikle yerine getir.
Sorumluluk mu? Ne sorumluluğu efendim?
Hayatında yeni bir sayfa açıldığında başlayan sorumluluk. Artık yalnız değilsin.
İmam Efendi.
Evet.
Buyurun lütfen. Her şey hazır efendim.
Bu imama ne oldu böyle? Neden böyle konuşuyor ki anlamadım.
Siz nasıl uygun görürseniz.
Her şey yolunda mı?
Evet anne.
O zaman neden bu kadar endişeli görünüyorsun?
Bir şey yok anne. Her şey yolunda.
Bu arada ne kadar garip değil mi? Zoya ile sen birbirinizi 3 gün görmeyeceğiniz için çok mutluydunuz. Ama sonra 3 günü beraber geçirmek zorunda kaldınız. Ne demişler? Kaderin üstünde bir kader vardır.
İstemediğin ot burnunda bitermiş. Oraya öylece geliverdi. Gitmesini söyledikten sonra da gitmedi. Ne yapabilirdim? Eğer Zoya oraya hiç gelmeseydi hayatım daha kolay olurdu.
Sorun ne Asaf? Mangalpur'dan döndüğünüzden beri ikiniz de değişmiş görünüyorsunuz. Orada tam olarak ne oldu?
Ne olacak anne? Her zamanki gibiydi. Burada belaydı, orada da bela oldu.
Raşit, sen neden hala buradasın? Acele et.
Şirin, sence doğru olanı mı yapıyoruz?
Yengem bir karar aldığında daha fazla zaman kaybetmenin anlamı yok. Hem o söylemedi mi? Bu çocukların iyiliği için.
Ama ya çocuklar kabul etmezse?
Beni dinle Raşit. Yengem Hümeyra'yla Ayan'ın bugün nişanlanacağına karar verdiyse o zaman bugün nişanlanırlar. Hadi şimdi gidelim canım.
Ayaan geldi. Senin için endişeleniyordu. Mangalpur'da başının bir çeşit belada olduğunu hissetmiş. O da seni sormaya geldi.
Birlikte olmasak bile bağlıyız. Umarım iyisindir. İstesem de seninle görüşemiyorum ama her zaman dualarımdasın.
Asaf, elini göster. Göstersene. Bu ne?
Bir şey değil anne, küçük bir yara.
Küçük mü? Derin bir kesiye benziyor. Nasıl yaralandın oğlum?
Baba, İmam neden bana o kadar soru soruyordu söyler misin? Hem sonuçta neden buradaki o? Biz sadece ziyafet veriyoruz. Baba neler oluyor söylesene. Söyle hadi.
Ben söyleyeyim. Bugün benim rızam ve iznimle Hümeyra ile nişanlanıyorsunuz.
Allah'ım, bu nasıl bir imtihan? Ayan benim ilk aşkım. Sana dua ederken sadece benim olmasını istemiştim. Bugün benim olacak ama kalbim bunu istemiyor işte. Hayır. Ayan'ın gönlü buna razı değilse bunu yapmasına izin veremem. Ama olanlara nasıl engel olacağım? Ne yapacağım? Gerçeği herkese nasıl açıklayacağım? Bizzat herkese ben söylesem? Hayır. Annem asla beni affetmez. Bunun başka bir yolunu bulmalıyım. Evet. Nikat abla. Bu videoyu Nikat ablamın telefonuna göndereceğim.
Ben zaten hayır dedim. Beni zorlayamazsınız, anladınız mı?
Neyi yapıp neyi yapmayacağıma karar vermeden önce etrafına bir bak Ayan.
Umarım Nikat'ı bir sürü zorluktan, bin türlü yalvarmadan sonra nişanlandırdığımızı unutmamışsındır. Ablanın kayınları nişanı tekrar bozmadan olay mı çıkarmak istiyorsun? Söylesene. Nişanlanmayı reddedersen Ayan, Allah şahidim, Nikat'ın evliliği gerçekleşmeyebilir. Şimdi gülümse ve nişan törenini tamamla. Yoksa Hümeyra ile bu evde aranızda geçen şeyleri bütün dünya öğrenirse ailemizin ismi lekelenir. Anne babanın şerefi iki paralık olur. İmran şöyle dursun, Nikat kimseyle, kimseyle evlenemez.
Ama yenge ben öyle bir şey yapmadım.
Sen öyle diyorsun. Peki kanıtlayabilir misin?
Hadi.
Hadi başlayalım. Hümeyra nerede bakalım? Getirsenize artık. Doğrusu Razia, Ayan'la Hümeyra'nın nişanlanacağını duyunca biraz şaşırdım. Her şeye aceleyle karar verildi çünkü. Doğru söyle, ters bir şey mi oldu yoksa?
Hay Allah, sen neler söylüyorsun Hasene? Çocuklar bize birbirlerini sevdiklerini söylediler. Biz de bir an önce nişanlarını yapalım istedik. Aa, otur lütfen. Ben gidip Hümeyra'yı getireyim.
Hala burada oturuyor musun? Hadi, herkes seni bekliyor.
Anne, yalan söyledin değil mi? Biliyorum. Ayan'la beni nişanlayacaksın.
Hümeyra, sana bunu daha önce de söyledim. Bu olanlar senin iyiliğin için kızım. Hadi gidelim.
Anne.
Selam.
Merhaba.
Bunlar ne?
Buna internetten baktım. Zerdeçal tozu ve yağ. Bunu sürersen yaralar iltihaplanmıyormuş. Ev yapımı bir karışım.
Yara mı?
Hı hı.
Yaralandın mı?
Ben değil, Bayhan yaralandı.
Nasıl?
Aslında bir şeyle elini kesti.
<gasps> Oh. Neden bir anda onun için bu kadar endişeleniyorsun?
Aslında yaralandığı zaman ben de yanındaydım. O yüzden elini şalımla sarmıştım. Şalım pek temiz değildi. O yüzden eğer şalım yüzünden yarası iltihaplanırsa ne kadar üzülürüm biliyorsun değil mi?
Evet tabii.
Ben de bu karışımı hazırlıyorum ona. <laughs>
Doğru. Neyse ben ders çalışacağım. Hoşça kal.
Raziye, yüzükler.
Tabii.
Annem nerede?
Annem nerede? Ben gidip bulayım.
Şirin kendini pek iyi hissetmiyordu. Dinleniyor olmalı.
Biri kapıyı açsın. Raşit! Kimse yok mu?
Ben gidip bir bakayım.
Raşit, İmam acelem var dedi oğlum. Onu bekletmemiz uygun olur mu? Bence önce töreni bitirelim. Hem bütün misafirler de burada.
Ama yenge, annem yok.
Dedim ya, önce töreni yapalım.
Eğer abimle konuşabilirsem o bu nişanın gerçekleşmesine asla izin vermez. Allah'ım bana yardım et.
İmam efendi, törene başlayalım.
Hümeyra, yüzüğü tak.
Lütfen affet beni Hümeyra.
Özür dilerim. Hümeyra canım, hadi yüzüğü tak. Nikat, bu ne terbiyesizlik? Sen ne yaptığının farkında mısın acaba?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.